Memleketim Kocaeli'nden acı bir haber aldık ne yazık ki. Kocaeli'nin Körfez ilçesinde 13 Ağustos'ta freni boşalan jandarma minibüsünün park halindeki otomobile ardından bir de sonra inşaat duvarına çarpması sonucu ağır yaralanan ve hastanede tedavi gören jandarma uzman onbaşı Orkun Eyice'yi ne yazık ki dün kaybettik. Daha çok genç bir yaşta, 23 yaşında kaybettiğimiz şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailesine ve milletimize başsağlığı diliyorum. Evet, 12 Eylül 1980 darbesinin ardından ilk idam edilenlerden biri olan Mustafa Pehlivanoğlu'nu şehadetinin 40. yılında rahmetle anıyorum. Masum olduğu herkesçe bilindiği halde junta lideri Kenan Evren'in bir sağdan bir soldan astık sözlerin kanıtı niteliğinde denge olsun diye idamına karar verilmişti Mustafa Pehlivanoğlu'nun. Mustafa Pehlivanoğlu dar ağacına gitmeden önce ailesine bıraktığı son mektupta Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez, milliyetçilik yaşar demişti. Evet, milliyetçilik yaşıyor ve yaşayacak. Mustafa Pehlivanoğlu'nun mekanı cennet, ruhu şad olsun. Yasin Börü 6 yıl önce bugün Diyarbakır'da hain terör örgütü tarafından öldürülmüştü. Henüz 16 yaşında bir çocukken öldürülen Yasin'e Allah'tan rahmet diliyorum. Profesör Doktor Aziz Sancar 5 yıl önce bugün Nobel Kimya Ödülünü kazanan ilk Türk bilim insanı oldu. Bu muazzam başarı için Sayın Sancar'ı bir kez daha meclisten kutluyorum. Kendisinin açtığı bu yolda Türk gençliğinin kararlılıkla ilerlemesini ve çok daha büyük başarılara imza atmasını temenni ediyorum. Son olarak Diyarbakır'dan söz etmek istiyorum. Diyarbakır'ın en temel geçim kaynağı çiftçilik ama Diyarbakırlı çiftçimiz geçinemiyor. Şu anca çiftçilerimizin sorunu yüksek maliyetler nedeniyle zarar etmeleri. Hatta öyle durum vahim ki bazen ektiklerini tarlada bırakmak zorunda kalıyorlar. Girdiler 5-6 kat artmışken kazançları hızla eriyor. 1 kilogram buğday ile 4 litre mazot alırken bugün ancak 4 kilo buğday ile 1 litre mazot alabiliyor çiftçiler. İktidarın sık sık övündüğü gübre ve mazot desteklemeleri de Diyarbakır'da çiftçilerimizin eline geçmeden özel teşebbüs olan elektrik kuruluşları tarafından borçlarına karşılık daha gelmeden tahsil ediliyor. Çiftçiler hesaplarındaki para tahsil edildikten günler sonra özel elektrik dağıtım şirketi tarafından da SMS ile bilgilendiriliyor. Mazot ve gübre desteğinin doğrudan zaten zor günler geçiren çiftçiye ulaşması gerekiyor. Böyle olması lazım. İktidar tarafından her seçim öncesi söz verilen, yaptık yapacağız denilen Şanlıurfa, Diyarbakır, Habur otoyolu projesi hala başlatılamadı.
Diyarbakırlı vatandaşlarımız 454 kilometrelik bu otoban projesinin bir an önce tamamlanmasını ve hizmete açılmasını istiyorlar. Sağlık Bakanı Sayın Koca, Diyarbakır'a da şehir hastanesi yapılacağının müjdesini vermişti. 1000 yataklı şehir hastanesi için arsa yerinin de belirlendiğini söylemişti. Diyarbakırlılar pandemi sürecinde vaka sayısının fazla olduğu Diyarbakır'da bu konuda daha hızlı hareket edilmesini, şehir hastanesinin bir an önce tamamlanıp hizmete girmesini istiyorlar. Teşekkür ediyorum. Yüce Parlamento'yu saygıyla selamlıyorum.